Dedelus ailesinin kıymetli takipçileri, hepiniz yayınıma hoş geldiniz. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Beğeni ve yorumlarınız en büyük destektir. Hala kanalıma abone olmayan kardeşlerimin abone olarak destek olmalarını bekliyorum. Genel piyasa değerlendirmelerini yapacağız arkadaşlar. Haber başlıklarına bakacağız. Şimdi sırayla bakalım arkadaşlar. Öncelikle dün videoyu izleyen arkadaşlar için bugün grafik tarafında göstermek istiyorum. on üç on bölgesine bir sert iğne gelebilir. Burada panik yapmayın demiştim. Merkez Bankası'nın müdahalesiyle sadece on üç otuz sekiz bandında sınırlı kalan bir düşüş oldu. Sonrasında tekrar yükseliş gelse de şu an aşağı yönlü bir hareket gündemde arkadaşlar. Böylesi bir düşüş hareketi sizi korkutmasın diye daha dün akşamdan uyarmıştım. Böylesi olaylar yaşanacak. Merkez Bankası'nın müdahalesi olacak. Söylemlerle aşağıya, tekrar yeni söylemlerle yukarıya çekilmeye çalışacak. Çünkü enflasyon rakamları açıklandı. Verilen enflasyon rakamlarıyla gerçeklerin bağdaşmadığını vatandaş anlıyor, vatandaş hissediyor. TÜİK tarafında, özellikle muhalefet tarafında Kemal Kılıçdaroğlu'na bugün randevu verilmedi. Kapı önünde bir açıklamayla başlayan süreç devamında sosyal medyada gündem oldu. Tabii ki arkadaşlar böyle olaylar bundan sonra daha çok yaşanacaktır. Bugün dolar tarafındaki yükseliş, tırmanış devam ederken Merkez Bankası'nın müdahalesi geldi. Tabii ki dolaylı olarak dolarla beraber altında yükseliyor. Haber başlıklarına baktığımız zaman Merkez Bankası piyasaya ikinci defa müdahale etti. Yani geçen haftaki müdahaleden sonra, geçenki müdahaleden sonra tekrar yeni bir müdahale geldi. Burada Merkez Bankası'nın vermiş olduğu mesaj nedir? Merkez Bankası'nın vermiş olduğu mesaj arkadaşlar, özellikle dolar tarafında faizleri indireceğiz, faizleri indirmeye devam edeceğiz, dolar tarafında müdahale ederiz, fiyatı biz belirleriz demeye çalışıyorlar. Ancak bu durum maalesef çok uzak görünüyor. Önümüzdeki günlerde beklediğimiz hedeflere doğru kur tarafında sert ataklarla gidebileceğimizi düşünmekteyim. Diğer yandan TÜİK'in verileri Karamollaoğlu'nun da kızdırdığını haberleri var. Burada muhalefet zaten TÜİK'e yükleniyor. Bugün gün olarak öyle geldi geçti arkadaşlar. Diğer yandan sosyal medyada başlatılan İmamoğlu ile ilgili haber gündem olmuş. İYİ Parti'den sert çıkış, Merkez Bankası iki bin yirmi iki başında iflas edeceğini söylüyor. İYİ Parti'de bu haberi sizinle beraber ben de okumak istiyorum arkadaşlar. Öncelikle bu haberdeki detayları merak ettim ben de. İYİ Parti, İYİ Parti Genel Başkan Yardımcısı Ümit Özlale, Merkez Bankası'na yönelik tartışma yaratacak bir çıkışta bulundu. Özlale, döviz kurundaki bu seviyelere gitmesi halinde Merkez Bankası iki bin yirmi iki yılında iflas edebileceğini söyledi. Genel olarak piyasada gündemde olan haberlere baktığımız zaman arkadaşlar bu haberler gündem oldu. Onun haricinde bugün Cumhurbaşkanı'nın açıklamaları özellikle dikkatimi çekti. Cumhurbaşkanı Çin'de böyle büyüdü. altı ay sonra meyveleri toplamaya başlayacağız. Bugün yeni bir sisteme geçiyoruz. Yeni bakanımızla birlikte yeni sistemin, yeni bir dönemin, yeni ekonomik dönemin getireceği avantajlardan bahsetti ve üretime yönelik hareketlerin olacağını, ihracatın yükseleceğini, ihracatla beraber büyümenin sağlam olacağını söyledi. Bu açıklamalar arkadaşlar öncelikle şunu demek istiyorum. Özellikle uçuyoruz, kaçıyoruz demektense bazı şeylerin düzelmesi gerektiğini artık biliyor hükümet kanadı ve buna göre açıklamalar yapıyor olması gerçekten sevindirici bir şey. Çünkü geçtiğimiz dönemlerde video yaparken biz videolarda durumu anlatıyorduk. Doların on üç on beş liralara kadar çıkmasından bahsediyorduk. Ama yapılan açıklamalarda her zaman biz çok iyiyiz, uçuyoruz, dünyada önde gelen ekonomilerden biriyiz açıklamaları çokça geliyordu. Ama son zamanlarda özellikle bir ekonomik olarak Kurtuluş Savaşı açıklamasıyla birlikte bugün tekrar yeni bir dönem, yeni bir vurgu, Çin örneği verdi Sayın Cumhurbaşkanı. Ekonomiye insanları, şirketleri teşvik ederek nasıl büyümemiz gerektiğini, nasıl ihracatın artırılabileceğini, üretime dayalı büyüme modelini anlattı. Ama diğer yandan tabii ki bugün gündeme düşen enflasyon verilerinin gerçekle bağdaşmamasıydı. TÜİK tarafına ciddi eleştiriler var. İnsanlar haklı olarak tepkilerini gösteriyorlar ve bu tepkilerle beraber de önümüzdeki ay özellikle yeni bir yıl, yeni bir veri, özellikle son veriden sonra şunu demek istiyorum ki arkadaşlar, asgari ücret de belli olduktan sonra zamların önü arkası kesilmeyecek gibi duruyor. Vatandaşın korktuğu nokta bu. Zam yani ne alırsa alsın mutlaka karşılamayacak. Çünkü simit olmuş üç lira dört lira, ekmek olmuş öyle, buğday olmuş beş altı lira, mısır olmuş dört lira, kömür olmuş dört buçuk beş bin lira. Yani arkadaşlar burada söylemek istediğim nokta açık ve net. Fiyatlar yükseliyor, maaşların yükselmesi bir anlam ifade etmiyor. iki bin on beşten beri özellikle hep altını çiziyorum. Biz maaş arttırmak yerine alım gücümüzü tutmaya çalışsaydık daha başarılı olabilirdik ama maalesef durum ortada arkadaşlar. Şimdi videonun başlığında bahsettiğim dolar ve altın tonlar, dikkat, yeni dönem vurgusundan bahsediyorum. Yeni dönemle birlikte düşüşler sert olur mu? Arkadaşlar şu an için sert bir düşüş beklemiyorum. Ta ki Merkez Bankası Başkanı değişip faiz arttırma kararları alınıncaya kadar faiz arttırmadığımız sürece kurdaki bu yükseliş devam edecektir. Merkez Bankası'nın müdahaleleriyle de olsa eninde sonunda varıp diyeceğimiz on altı altmış bandı bizi beklemektedir. Burada tabii ki yeni alım yapacak arkadaşlar her yerden girmeye çalışıyor. Her yerden girmeyin. Zaman içerisinde güzel alım yerleri denk gelirse zaten gün içinde bile fırsatlar verebiliyor. Merkez Bankası'nın müdahale ettiği saatlerde alım yapan arkadaşlar şu an bile zaten gram T L tarafında on on beş on on beş T L'lik bir kar durumundalar. Nasıl hocam? İşte arkadaşlar yedi yüz altmış üç, şu an fiyat yedi yüz seksen bir lira. Yani arada nereden baksanız on dokuz liralık bir fiyat farkı var. Makaslara düştüğümüz zaman on on beş liralık bir kar marjı yakalanmış durumda. Ben bunu dün anlattım zaten. Merkez Bankası'nın müdahalesinde sert düşüş gelirse mutlaka değerlendirilir. Panik yapılıp satılmaz, onun yerine alım yapılır diye anlattım. Birçok kişi kızdı, hocam sen niye böyle söylüyorsun? Arkadaşlar durum ortada, günlük alsat yapıyor. Merkez Bankası'nın bir alsat yaptığı ortamda bizlerin de bunu değerlendirmesi, bunu fırsata çevirmesi elbette ki gerekiyor. Yani fiyatların öyle olası sert bir düşüşünü şu an için beklemiyorum. Ama tabii ki arkadaşlar ani bir karar, gece yarısı bir kararla da her şey tersine dönebilir. Ama şunu da unutmayın. Yeni ekonomi vurgusu, yeni dönem vurgusu da bizlerin Düşük faiz, yüksek kur, bu ısrarcılığı devam ettireceğini görüyoruz. Özellikle en azından Şubat-Mart ayına kadar bu şekilde devam edebileceğini öngörüyorum. Çünkü Cumhurbaşkanı ciddi ve kararlı, yeni bakanın söylemleriyle, bugünkü ekonomi vurgusuyla yeni bir model oluşturma arayışındalar ve altı ay sonra meyvelerini toplayacağız dedi. altı ay sonra yeni bir seçim mi olabilir? Haziran'da seçim olabilir mi? Buna mı bir işaret? Bunların hepsini zaman içerisinde konuşacağız. Bu aklımızda oluşan soru işaretlerinin ne derece doğru olabileceğini olduğunu zaman içerisinde hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Şu an beklentilerim hafta kapanışlarını göreceğiz arkadaşlar. Özellikle kapanışları yedi yüz seksen beş yedi yüz seksen altı bandının üzerinde yapabilirse gram altın tarafında haftaya yükselişler daha sert ataklarla devam edebileceğini düşünüyorum. Dolar tarafında zaten durum ortada arkadaşlar. Merkez Bankası müdahale ediyor. Merkez Bankası'nın müdahalesi adeta yangın tatbikatında geçen de benzetmiştim ya. İtfaiyecinin yangına su yerine benzin dökmesi gibi bir şey. Ortalığı da yakıyor, kendini de yakıyor. Ve muhalefet tarafında da TÜİK, Merkez Bankası'na söylemler arttı. Bakalım arkadaşlar nereye gideceğiz? Nasıl bir dönem, nasıl bir süreç bizleri bekliyor olacak? Bizim burada videolarımız devam edecek. Hemen her gün yayınlarıma devam etmeye çalışıyorum. Sizlerle beraber olmaya çalışıyorum. Çünkü sizlerle birlikte Dedelus ailesi olarak büyük bir aile izledim. Hala kanalıma abone olmayan kardeşlerim var. İzleyen arkadaşlarımız var. Videolarımızı düzenli takip eden, yorum yapan hepinize teşekkür ediyorum. Ama abone olmayan kardeşlerimin de özellikle abone olmasını bekliyorum. Altının ons tarafına bakalım arkadaşlar. Altının ons tarafında özellikle düşüş başladı. bin yedi yüz seksen üzerinde kalamazsa arkadaşlar aşağı yönlü düşüş olacaktır. bin yedi yüz elliden destek almaya çalışacaktır dedik arkadaşlar. Bu düşüş hareketiyle birlikte alım fırsatları altın tarafında verirse güzeldir diye dün akşam konuştuk. Bugün yaşadık. Arkadaşlar bu biraz böyle. bin yedi yüz elli bölgesine sert bir iğne gelirse arkadaşlar silkeleme hareketi gelebilir ama bin yedi yüz yirmi desteğini hala çizdim. Çizdiğim gibi duruyor. Orayı test etmedik. Her zaman için bu bölgelerden döndük arkadaşlar. bin yedi yüz altmış destek olarak çalışıyor. Uzun zamandır yükselen trendin kırılımlarında bin yedi yüz altmıştan destek alıyor arkadaşlar. Yine bir destek noktası olarak bu bölge çalıştı. Bu bölge çalıştıktan sonra tekrar yükseliş hareketi gelirse bin sekiz yüz elli bandına kadar soluksuz bir yükseliş olabilir. Onun için de tabii ki bugün kapanışı bin yedi yüz seksen bölgesinin üzerinde yaparsa pazartesiyle beraber sert yükseliş hareketi gelebilir. Ama tam tersi harekette arkadaşlar bin yedi yüz elli bin yedi yüz altmış bu bant aralığı kırılırsa bin yedi yüz yirmiye kadar çok sert dakikalar içerisinde bir düşüş gelebilir diyorum. Genel olarak söyleyeceklerim altın dolarda bu yönde arkadaşlar. Eklemek istediğim bir şey olursa yayın açarım, canlı yayında buluşuruz. Ama hemen her gün yayınlarıma zaten devam ediyorum. Konuşacaklarımızı, ekonomik haberleri, gündem başlıklarını değerlendirmeye devam ediyoruz. Sizler bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirim zilini açın, bildirim zilini açın. Telegram'dan takip edebilirsiniz. Anlık olarak hemen her akşam saat yedi yani on dokuz on dokuz otuz saatleri arasında sizlerle beraber olmaya çalışacağım. Kış boyunca sizlerle yayınlarımıza devam edeceğiz arkadaşlar. Hoşça kalın, selametle kalın. Görüşmek dileğiyle.